Pet 48'den hepinize günaydın arkadaşlar. Çok güzel bir akvaryum fonumuz. Ve buraya girdiğinizde sanki akvaryumun içindeyim hissi olacak şekilde planladım. Arkadaşlarım bu işe yeni başladılar. Ve çok güzel bir fon yaptırdık. Onlara teşekkür ediyoruz. Yeni işlerinde başarılar diliyoruz. Ve Marmaris'te bu akvaryum ambiyansını Pet Shop olarak sadece bize yaptılar. O şekilde anlaştık. Sadece bizde olacak inşallah. Çok da güzel oldu. Benim kendi fikrimdi. Meleklerimiz var. Yusuf, bugün ne yapıyoruz dayıcım?
Evet. Dayıcım, ev balıkları yemliyoruz.
Tamam, başla bakalım Japon balıklarından.
Dayıcım, bunu tutar mısın?
Geç. Üste ben vereceğim. Şöyle bir incelemeye alalım. Burası gerçekten muhteşem. Neonlarımız, raspolalarımız, sterbaylerimiz, salyangozlarımız, çöpçülerimiz, pandalarımız.
Çöpçülerimiz,
Gerçekten çok muhteşem duruyor. Bura benim için ayrı. Gene burada muhteşem Japonlarımız. Şu küçük olanlar da özellikle havuzu olanlara tavsiye ederim. Oranda yavruları, safkan oranda yavruları. Havuz ortamında büyürse kafa çıkarırlar. Burada kırma lepisteslerimiz. Yusuf, bunlara bir daha yem atsana.
Tamam.
Toplansınlar. At at. At. Biraz fazla at, biraz daha at. Onlara bir şey olmaz. Güzel kırmalarımız. Fındık Japonlarımız. Transgenetiklerimiz. Tabii ki Cüce Vatoz, Leis 44'lerimiz. Siyahlarımız da var. Şurada ranch var. Ve güzel Japonlarımız. Betalarımız. Çok güzel çeşit betalar getirdik. Hemen şurada onlara da yer veriyoruz.
Kuşları sonra. Evet, çeşit çeşit betalarımız da mevcut. Buraya girdiğinizde gerçekten akvaryumda gibi bir his oluyor. Ben de bunu seviyorum. Sizlere de yansıtmak istedim. Kendinize çok iyi bakın. PET48 mağazamıza hepinizi bekliyoruz. Yusuf el salla.